Merhabalar, yeni bir dersimize hoş geldiniz. Yapay zeka getirilerini bir önceki derste süreden dolayı bıraktığımız yerden devam edeceğiz. Hedef tabanlı güdümlü ajanlar, burada kalmıştık. Goal based, yani bir hedefe kilitlenen ajanlar gibi düşünebilirsiniz aslında. Bu ajanlar belirli bir hedefe ulaşmak için bir dizi şart ve fiil gerektiren ajanlardır. Siz bunları yapmaya çalıştığınızda modelin bir amacı ve bir hedefinin ve buna bağlı şartlara sahip olması gerekiyor. Ortamın şu andaki durumunu bilmek, ne yapılacağına karar vermek her zaman yeterli olmayabiliyor. Bazen ajan şu andaki durumu betimlemesi gibi istenen durumları da betimleyen bir tür hedef bilgisine ihtiyaç duyuyor. Yani şu ankini algılıyor. Fakat örnek veriyorum, yine bir süpürge örneğinden gidebiliriz. Gideceği yerin hedef bilgilerine ihtiyaç duyabiliyor. Yani rastgele yapmıyor. Siz şurayı temizle dediğinizde o bölgeyi temizlemesi aslında yine otomatik süpürge örneğinden verilebilir. Arama ve planlama yapay zekanın ajanlarının hedefine ulaşmasını sağlayan eylem serilerini bulmaya adanmış alt bir alandır. Bu tip karar verme daha önceden bahsedilen koşul eylem kurallarından geleceği de hesaba kattığı için temelde farklıdır. Yani sizin hedefinizi olacak olanı da hedefe kattığından dolayı aslında şöyle, belki elektronikten veya işte diğer yapılardan aşina olanlar vardır. Diferansiyel ve integralin ilişkisi gibi, yani birisi geçmişle olan fark, diğeri de gelecekte olacak olan şeyin, yani böyle gidersem böyle olmalıyım. Aslında şunun gibi, bu hızla bu şekilde gidersem arabayla işte 10 dakika sonra şu kadar kilometre ileride olacağım. O yüzden de ona göre hedefe göre gitmem gerekiyor şeklinde sizin verdiğiniz şartlar. Örnek veriyorum, bir arabanın işte 10 kilometreyi 10 dakikada gitmesi. O zaman en az ne kadar hızla gitmeniz gerekiyor? İşte 60 kilometre hızla giderseniz 10 dakikada 6 kilometre gidersiniz. Demek ki işte 60 kilometre, 80 kilometre, 100 kilometre arasında değişen hızınızı ayarlayıp ona göre gitmeniz gerekecek diyebiliriz. Aslında şu program yapısı temel bir program yapısıdır. Yani bir fonksiyonumuz var. Burada aksiyonu bize geri çevir diyoruz. Refleksi, ajanı with state dediğimiz, yani durumla birlikte bu programa vermemiz gerekiyor.
Şu anki statik olarak şu anki durum, dünyanın durumunu, yani sen şu an şu XY koordinatındasın gibi veya sen şu an şu XY koordinatını görüyorsun gibi bir kamera da olabilir. Ve ona göre bir uygun şey, yani bir kameradan robot bir hatta bakıyor. Siz ona diyorsunuz ki XY koordinatında sen şu koordinatları görüyorsun. X ve Y koordinatında, yani bizim belirlediğimiz o matris yapısını hatırlayalım. X ve Y koordinatında böyle bir şey var, git onu al diyorsunuz. Onun gibi düşünebilirsiniz. Durum, kural, aksiyon ve bir sonraki durum, update hali geliyor ve biz bunu tekrar programa gönderip ana programda istediğimizi yapabiliyoruz. Hedef tabanlı, gördüğünüz gibi bir önce şöyle bir şeklimiz vardı. Bu model tabanlıydı hatırlarsanız. Yani benim durumum neydi? Dünyada nereye gidiyorum? Ve hangi aksiyona ihtiyacım var? Condition'larım vardı. Yani şartlarım vardı. Hangi yapıyı yapmalıyım? Yani hangi hareketleri yapmalıyım diyor. Fakat hedef tabanlı da bu sefer gördüğünüz gibi hedefi veriyoruz. Yani condition'ları değil, hedefi veriyoruz. Hedefe göre o yapması gereken aksiyonları kendisi belirliyor. Aslında burada da bir şey var. Tabii ki her bir yapının kendisine ait uygun uygun olmayan yapıları olabiliyor. Baktığımızda hedef fonksiyonlu yapıya baktığımızda aslında, özür diliyorum, şu geride kaldı. Yani hedef tabanlı yapıya baktığımızda şematik olarak gördüğünüz gibi bir durumumuz var. Dünyada neredeyiz? Hangi aksiyonu almalıyız? Hangi aksiyonlar benim için geçerli? Çünkü durumumuza göre de değişebilir. Yani sağa gidemeyebilirsiniz, sola gidemeyebilirsiniz. Aslında yavaş yavaş iyileştiriyoruz. Yani bir merdivenin kenarında duran bir robot süpürge düşünün. O zaman düşmemesi için yapması gerekenler de, yani hedefi verdiğinizde ona göre hareket etmesi gerekiyor. Tabii diğerinde de aynı şekilde fayda tabanlı ajanlar diye bahsettiğimizde şöyle hemen şekil üzerinden gidelim. Aslında hedefler sadece yani mutlu veya hopeful veya unhopeful gibi diyebiliriz. İki tane kaba bir yapıya ayrılıyor. Daha çok tercih edilen durumun fayda değeri daha yüksek oluyor. Fayda herhangi bir durumu tercih derecesine göre sayısal bir değere dönüştüren bir fonksiyon aslına bakarsanız burada. Faydadan kastımız o. Mutlu terimi fazla kulağa bilimsel gelmese de geleneksel terminolojide bir dünya durumu tercih ediliyorsa onun etmen için faydalı veya mutlu veya işte useful manasına gelen şekilde kullanabiliyoruz. Bir fayda fonksiyonu onun derecesine göre, yani ne kadar faydalı olduğuna göre bir parametre belirliyor ve bu parametreye göre ilerliyor.
Fayda tabanlı sistemler daha çok tekrarlanan navigasyon görevlerinin performansı için fayda tabanlı multi-agent, yani birden fazla ajanın çalıştığı yapılar. Hastane zaman çizelgeleri için fayda tabanlı etmenler olabiliyor. Çünkü kişiye göre faydalar değişebiliyor. Yani bir örnek veriyorum, işte bayramlardaki nöbet sırasının değişmesi gerekebiliyor insanlar için. Kablosuz algılayıcı ağlar, enerji farkındalığı çok önemli bu kavramlar içinde. Ve fayda tabanlı breadth search kavramı dediğimiz bir ajan yaklaşımı var. Onlardan biraz bahsedeceğiz zaten. Baktığımızda fayda tabanlı olarak geçtiğimizde herhangi dışarıdan bu sefer bir hedef ya da bir aksiyon veya bir kısıt vermiyoruz. Bir durumumuz var. Şu an dünya yani bizim çevremiz ne durumda? Nasıl değişiyor çevre? Hangi aksiyonu almalıyım? Hangi aksiyonları yapmalıyım iki aşamada da? Bu geleceğim durumda mutlu muyum? Yani kendimden iyi bir seçenekte miyim? Bunu yapmak için, mutluysam yani bunu yapmak için hangi aksiyonu yapmalıyım? Buna haber gönderip bir motor, bir farklı bir şey olabilir. Onunla alakalı işlem yapması diyebiliyoruz. Öğrenen etmenler, bu etmen tipi yani ajan tipi aslına bakarsanız bizim temelde derin öğrenme kavramında en çok kullanacağımız kavramlardan bir tanesi. Bu etmen tipinde yani bu ajan tipinde ortamda yapılan bazı eylemlerin beklenen sonuca nasıl hizmet ettiğine göre yeni kurallar tanımlanır. Bakın yukarıda kurallar belliydi. Hangi aksiyonu almalıyım diye soru soruyordu. Fakat artık bu sistem kendi kendine hangi aksiyonu almalıyım ya da fonksiyonunu güncelleme gibi yapılar yapabiliyor. Burada bir ajan başlangıçta bilinmeyen ortamlarda çalışmasını ve sadece başlangıç bilgisine izin vereceği durumdan daha yetenekli hale gelmesini sağlıyor. Yani biz sistemi her türlü daha yetenekli hale getirmeye çalışıyoruz. Öğrenen bir ajan veya etmen dört kavramsal bileşene ayrılabiliyor. Öğrenme bileşeni, başarım bileşeni, eleştirmen yani yeterli yeterli değil, biz buna deep learning kavramında loss veya validation loss gibi şeyler de diyebiliyoruz. Ve problem oluşturucu, bu problem neyi çözüyor manasında. En önemli ayrım gelişmeyi sağlamaktan sorumlu öğrenme bileşeni ile dışsal eylemlerin seçiminden sorumlu başarım bileşeni arasındadır. Neden? Öğrenerek o başarıma ulaşmak, öğrenerek o başarıma ulaşmak. Sürekli olarak bizim aslında hedeflediğimiz nokta bu. Öğrenme bileşeni eleştirmenden gelen ve etmenin ne kadar iyi olduğunu gösteren geri beslemeyi kullanarak, geri beslemeyi bakın, gelecekte daha iyi olması için başarım bileşeninin nasıl değiştirilmesi gerektiğine karar verir.
Başarım bileşeni önceden etmenin bütünü olarak ele aldığımız şeydir. Duyumları alır ve eylemlere karar verir. Yani hangi eylemi yapılacağına dair. Problem oluşturucu ise yeni ve bilgilendirici tecrübelere yol açacak eylemler önerilmesinden sorumludur. Yani daha iyi bir matematiksel fonksiyona ileride yani hesaplarken varabilecekse ona adım adım gitmekten sorumlu olan kısım. Şimdi performansımız var. Bir kritik yani hangi aşamaya göre buradan devam edeceğimizi bahsettiğimiz kritize etmekten gelen, yani inceleme gibi düşünebiliriz bunu. Bir öğrenme ajanı var, bir feedback'imiz var, arada bir problem oluşturucumuz var, öğrenme hedeflerimiz var burada. Learning elementle performans elementi ve problem oluşturucu arasında sürekli bir bağlantı var ve çünkü problem oluşuyor, performans etkileniyor, tekrar öğrenme tekrar güncelleniyor. Yani performans elemanı sürekli öğrenme elemanına bilgi veriyor ve buradan tekrar değişimleri alıyor. Tabii ki dışarıdan gelen bilgilerimiz bir sensörlerden geliyor. Sensör, bu bir kamera olabilir, bir ultrasonik sensör, bir kızılötesi sensör. Artık aklınıza ne geliyorsa hepsi olabilir. O tarz bir yapı düşünülebilir. Şimdi sonuç ve öneriler. Biz tamam, evet, buradaki bazı kavramları gördük. Bunlar ajanlar dediğimiz şeyler vardı. Yapay zeka çalışmalarının günümüzde gelmiş olduğu aşamada göz önüne alınarak yapılacak olan akıllı bir üretim yönetim sisteminin kendi kendine karar vermesi henüz tam olarak beklenmemektedir. Ve bu sistemlerin geliştirilme amacı insan faktörünün yerini almak değil, bu tür sistemler insan gibi kısa sürede etkili bir analiz yapamıyorlar. Fakat bu verileri kullanarak en doğru alternatifleri bize sunabiliyorlar. Aslında bizim hedeflediğimiz noktada bir yerde bu. Yani sınırlı bir parametre tanımlıyoruz. Gerçek hayatta bizim karşılaştığımız şeyler sınırsız. Bir önceki derslerde bahsetmiştik. Yani siz bir yolculuğa çıkarken işte hava muhalefeti nedeniyle gidemediğiniz bir geziye işte belki yapay zeka 3 gün sonra git ne olacak ki diyebilir. Fakat tam tersine sizin işte çocuklarınızın okulu olabilir, işiniz olabilir, tatiliniz olmayabilir, birçok şey olabilir. Tabii bunları, bu girdileri tam olarak olamayacağı için insanla henüz aktif olarak yarışması çok mümkün olmasa da tekrar eden görevlerde bolca kullanabiliyoruz. Çünkü tekrar eden şeylerde özellikle dikkat dağılmama ve işte hatayı minimize etme gibi kısımları olduğu için de bu sefer yapay zeka ön plana çıkıyor.
Akıllı ajanlar birçok alan kullanımı olan fakat belli yazılımlarla sınırlı kalmış bir konudur. Yapay zeka çalışmalarında önemli bir yer tutmaktadır. Yapılan çalışmada çok geniş ve kapsamlı olan akıllı ajanlar konusu bir özet niteliğinde raporlanmış ve konu hakkında fikir sahibi olacak şekilde hazırlanmıştır. Bu doküman öyle hazırlandı. Akıllı ajanların ne olduğu, nasıl kullanıldığı hakkında bilgi vermiş olduk. Ancak ülkemizde bu konu üzerinde yeteri kadar çalışılmamış olması da bir konudur. Aslında daha çok derin öğrenme kavramına artık yeni gelen teknolojilerle birlikte, özellikle de derin öğrenmenin biraz daha görselleştirme kavramı olduğu için yapay zeka aslında biraz o taraftan gidiyor. Tabii bu gördüğümüz konularda derin öğrenmenin temelini oluşturuyor. Bilgi teknolojilerinin ve otomasyonun hızla geliştiği günümüz dünyasında bu konu üzerinde daha fazla araştırma ve çalışma yapmak gerekiyor. Şu aşamada neural networkler zaten derin öğrenme kavramının başıyken çok yeni çıkan konulardan bir tanesi örneğin bir bilgi olması adına liquid neural network, yani sıvı neural networkler gibi diyebiliriz. Daha çok böyle adapte olabilen bir yapısı olan neural networkler. Bu kapsamda farklı farklı çalışmalar şu aşamada devam ediyor. Şimdi bu ajanlar, akıllı ve getirilerle alakalı bizim bir dersimizin devamıydı. Diğer bir notumu hemen yüklüyorum. Bakarsak bu sefer akıllı ajanlar ve arama problemleriyle alakalı bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Yani biz aslına bakarsanız sürekli olarak optimum bir şeyleri arıyoruz. Yapay zekanın hemen hemen birçok yerde çıkma sebeplerinden bir tanesi de optimum olarak bunları aramak. Burada şimdi en azından şekilsel ve isim olarak sürekli olarak literatürde böyle geçmesinden dolayı İngilizce olarak şöyle bir görelim istedim. Sonra Türkçe devam edeceğiz. Informed Search, yani bilgilendirilmiş arama dediğimiz kavramların içerisinde özellikle şurada şu kavram çok fazla yazılımcılar tarafından kullanılan bir kavram. Heuristic, yani sezgisel algoritmalar Türkiye'de. Greedy search dediğimiz açgözlü yaklaşım ve A yıldız arama problemi. A yıldız bu arada otonom fabrika içi otonom sistemlerde de kullanılıyor. Oyunlarda da kullanılıyor. Birçok farklı yerde kullanılıyor. Bunlardan da biraz bahsedeceğiz. Ve grafik arama dediğimiz yapılarımız var. Baktığımızda arama sorunu, yani herhangi bir sonucu ararken yapmamız gereken bazı kavramlar var. Bu arada bunların her biri aslında belki yani matematiksel altyapısını öğrenmek istiyor iseniz 40'ar dakika ders olabilecek konular. Kendi şeylerinizle birlikte özellikle bazı dersler var. YouTube'dan onları takip etmenizi tavsiye ederim. Bunlara teker teker bakılabilir. Biz biraz daha özetle direkt olarak uygulamalara geçebilecek yeterli seviyesini vermeye çalışacağız şu aşamada.
Baktığımızda arama sorunu dediğimizde durumlar, eylemler ve maliyetler, ardıl işlevi dediğimiz dünya dinamikleri, durum ve hedef testine başlatılma durumu, arama ağacı dediğimizde düğümler, yani noktasal herhangi bir yapılar göreceğiz bunları. Durumlara ulaşmak için planları temsil ediyor. Planların maliyetleri bulunuyor. Eylem maliyetlerinin toplamı. Arama algoritmalarına baktığımızda ise sistematik olarak bir arama ağacı oluşturuyorlar genellikle. Tabii ki hani ağaç yapısı var ama en genel kavramıyla bir ağaç oluşturuyorlar. Kenar sıralamasını seçiyorlar. Yani keşfedilmemiş düğümleri tekrar keşfedebiliyorlar. Ve en düşük maliyetli planları buluyorlar. Bizim bir örneğimiz var. Biz buna pankek problemi diyoruz. Çok basit bir yapı aslına bakarsanız. Şu şekilde dizilmiş 4 tane pankekimiz var. Bu pankekleri biz öyle bir çevirmek istiyoruz ki, yani şimdi sonuçta şöyle çevirirken buradan, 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 buradan çevirebiliriz. Öyle bir çevirmek istiyoruz ki bizim için en optimum çözüm, yani en düzgün olan çözüme tekabül etsin. Bunu nasıl çevireceğiz? Diyelim ki bunlardan herhangi biri bizim için sonuç. Bunu biz birkaç farklı şekilde çevirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi mesela işte sadece üst ikisini çevirirsek bu hale geliyor. Daha sonrasında üst üçünü çevirirsek şu hale geliyor. Dördünü çevirirsek bu hale geliyor. O zaman farklı farklı yapılarımız oluyor. Ki zaten bir de bunların kendi içinde en üsttekinin çevrilme durumu da var. En optimum çevirmeyi buluyoruz. Peki bunu biz nasıl yapıyoruz? Maliyetleri ağırlık olarak gösteren durum uzay grafiğimiz bulunuyor genellikle. Maliyet dediğimiz nedir? Ne kadar süre harcadığımız olabilir, ne kadar güç harcadığımız olabilir. Sonuçta her yapılan işin bir kostu, bir maliyeti, bize mal edilen şeyi var aslında bakarsanız. Biz ondan bahsediyoruz. Direkt bunu maddi bir kavram olarak düşünmeye gerek yok. Bunun zorluğu da diyebiliriz aslında. Şimdi baktığımızda sırasıyla bizim gelmeye çalıştığımız yer aslında şu yapı. Şimdi sırasıyla önce tersine çevirip, işte sonra üst iki tanesini çevirip, sonra işte üç taneyi çevirip, tekrar iki taneyi, işte dört taneyi çevirip, üç taneyi çevirip, işte tekrar 2 tane içince buraya ulaşabiliyoruz. Yani şu yoldan ulaşmamızın maliyetiyle bu yoldan ulaşmamızın maliyeti aynı değil. Aynı şekilde şimdi 3 tane başlangıç seçeneğimiz vardı ya yapabileceğimiz. Her bir yol bize farklı seçeneklere mal oluyor. Yani tekrar 2 tanesini çevirdiğimizde karşımıza bir 3 tane çevirme seçeneği çıkıyor. Sonrasında 2 veya 4 tane çevirebiliyoruz. Farklı olması adına. Tekrar 3 tane çevirirsek, tekrar 4 tane çevirirsek burada bir yerde birleşiyoruz. O zaman bunun maliyeti nasıl hesaplıyoruz maliyeti? Aslında arada harcadığımız enerji bile diyebiliriz. Yani bunu birinci yoldan 4, 2, 6, 6 etti. Şu yolla da götürebiliriz. 4, 3, 4, 2, 2. Burası da birbirinin aynısı olduğu için maliyet olmamış arada. 2 şeklinde olabilir. Ya da bu yoldan götürebiliriz. Veya direkt olarak tek bir harekette de bunu bitirebiliriz. Aslında algoritma tam olarak bunu yapmaya çalışıyor. Hangisi bizim için optimum ve en hızlı ve işte maliyeti en düşük, ki zaman da bunun içerisine girebiliyor zaten maliyet fonksiyonunun içerisinde. Bu sizin nasıl tanımladığınıza bağlı bir yapı. Bu güzel bir örnek aslında. Genel arama problemi dediğimizde bir tree research'a giriyoruz aslında. Gördüğünüz gibi 3 tane yine farklı şeyimiz var ve bunların alt dalları var. Yani ilk olarak işte bir üstteki iki tanesini çevirdiğimizde bu sefer şeklimiz farklı yalnız. Bunun tekrar çevrilmesi olabiliyor. Bunların tekrar çevrilmesi her birinin iki tane olarak bir ağaç oluşturuyor. Aynı şekilde bu da yine aynı şekilde istediğimize ulaşmakla alakalı tabii. Aynı şekilde işte bunun iki tane, sonra onun altındaki iki tane veya işte baktığımızda bizim bu yere ulaşmamızın toplam maliyeti 4 sefer, yani 4'ü ve 3'ü yapıp toplam maliyetimizi 7'ye çıkarabiliyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl çevirmişiz? 4 tane çevirmişiz, sonra 3 tane çevirmişiz. Çevirdiğimiz yer, yani tam hepsini çevirmişiz, buna gelmiş. Buradan da üstteki 3 tanesini çevirip buna gelmiş. O zaman biz maliyetimize 7'dir diyebiliyoruz. Tüm bu arama algoritmaları yan stratejiler dışında aynıdır aslına bakarsanız. Kavramsal olarak tüm saçaklar, yani tüm dağılımlar, tüm branchlar dediğimiz öncelik kuyruklardır. Yani bütün düğümlere gitmeye çalışırız. Pratik olarak depth DFS veya BFS dediğimiz, birisi derinliği önceleyen, diğeri de genişliği önceleyen bazı arama algoritmalarımız var. Bunların bir örneğini göstereceğim. Çok daha net anlaşılacaktır. Değişken bir kuyruğa alma nesnesi olan bir uygulama bile kodlayabiliyoruz. Yani bir kuyruğa almayı queue dediğimiz aslında birçok programda kullandığımız sıraya alma yapısını kullanabildiğimiz bir yapı diyebiliyoruz. Uninformed search, yani hiçbir bilgi verilmeden olan arama yaptığımızda aslında çok güzel bir görsel. Yani bütün dağı, şu içindeki malzemeleri ararken her tarafını teker teker bilgi olmadan aramak gibi düşünebilirsiniz. Kör bir arama, bilgi vermeden. Strateji, en ucuz yol maliyetini genişletmemiz gerekiyor. İyi olan, yani uninformed search dediğimiz şu yapıyla birlikte işte optimal şey oluşturulabiliyor fakat maliyeti çok olabiliyor. Diğer bir kavramsa informed, yani bilgi verilmiş olarak aradığımız kavram ise şurada gördüğünüz gibi başlangıcımız ve hedefimiz belli. Hedefe giderken buraya ulaşmamız gerektiğinde buraya hangi yollar üzerinden gelirsek maliyetimizin daha az olacağını tek tek bulabileceğimiz bir yapı. Yani bilgi verdiğimiz. Tabii bilgi verdiğimiz yapılar aslında kendi içinde ayrılıyor. Sezgisel algoritma dediğimiz algoritma bir buluşsal yöntem. Bir durumun bir hedefe ne kadar yakın olduğunu tahmin eden bir fonksiyon aslına bakarsanız bu. Bu fonksiyona göre sürekli olarak hareket yapıyor. Belirli bir araştırma problemi için tasarlanmış bir algoritmadır bu genel olarak. Bu Manhattan mesafesi ve banyo için Öklit mesafesi dediğimiz, yani Öklit bildiğiniz gibi üçgenin işte dik açıları iki kenarlarının toplamının karesinin yani iki kenarlarının karesinin toplamının kareköküdür. Bu yapıyor. Heuristik fonksiyon, yani örnek olarak verirsek sezgisel yapıda da önceden sezmek gibi diyebiliriz. Aslında buraya gidersem daha maliyetli olur, o yüzden buradan gideyim gibi düşünebilirsiniz. Aslında temelde bu kendi içerisinde bu başladığımız, diyelim ki Oradea içerisindeysek şu şekilde yapılar hepsinin eşit olduğu, buralardan gidersem daha hızlı gidebilirim şeklinde çıkarabildiği bir yapı sezgisel olarak gidiyor. Bundan genel olarak bilmemiz bunları yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Sezgisel olarak baktığımızda kaç tane kaç yani ham baktığımızda en mantıklı çözümün bir an önce gelmesini beklediğimizden dolayı ilk tek bir harekette yapılanın maliyetine biz sıfır diyoruz aslında burada. Fakat diğerlerinde yine aynı şekilde maliyet oluşturuyoruz. Ve her bir çevirmenin kaç tane çevirme olduğuna dair bunun maliyetine bakıyoruz. Ama sezgisel olduğunda fark ederseniz eğer ulaşamadığımız her şeyin maliyeti bizim için öbüründen uzaklığımıza 4'e eşit olmuş oluyor aslında. Bu şekilde davranıyoruz veya biz de belirleyebiliyoruz bunu. İlla pankek sayısına göre belirlemek zorunda değiliz. Elektriği de var, bunun gücü de var, insan gücü de var falan gibi şeylerle de belirleyebiliyoruz. Greedy search dediğimiz açgözlü açıklamada evet hedef belli, nokta belli. Oraya gidebilmek için en kısa yolu ve en yıkıcı gidiyor gibi gösterebiliriz aslında. Açgözlü olarak gidiyor buradan. Yıkıcı derken tabii programda çok böyle bir şey olmuyor ama yine de o olabiliyor. Heuristik tarafa tekrar bakarsak eğer şurada gördüğünüz gibi Bükreş'e, yani neresi? Burası Bükreş'e. En yakın mesafelerimiz nasıldır diye baktığımızda tabii ki Arat mesela. Arat'tan 366 maliyetle gidebiliyoruz. Bükreş zaten kendisi olduğu için Craiova'dan işte 160 vesaire bütün şehirlerden buraya olan ulaşma maliyetlerini çıkarıp ona göre sezgisel olarak hangi yolu seçmesi gerektiğini yani karşılaştırma yapısıyla bulabiliyoruz. Yine aynı şekilde bu da örneklerden bir tanesi. A yıldız algoritması benim sevdiğim algoritmalardan bir tanesi. A yıldız algoritması evet bir yerden başlıyor. Yani tamamını parçalamıyor. Gittikçe kendini güncelleyerek bir yol bulmaya çalışıyor. Bazen böyle gidip böyle gelebilir. Bazen böyle gidip böyle gelebilir. Bunu yapmaya çalışan bir algoritma. Hani UCS ve Greedy yani açgözlü algoritmayı birleştirdiğimizde aslında A yıldız çıkıyor gibi düşünebiliriz. Şurada uniform cost yani UCS dediğimiz yapı. Açgözlü algoritmanın bulma şekli, uniform'un bulma şekli, A yıldızın bulma şekli. Bakın fark ediyorsunuz fazladan bir yol gitmiş fakat olma ihtimaline karşı bazen gitmesi yani gezmesi oraları bizim için daha iyi olabiliyor. Pacman'de falan kullanılabilen algoritmalar bunlar. Bunların örneklerini şimdi göreceğiz.